Yardım lazım mı aslan parçası?
İstemez.
Ama bak taşıyamıyorsun. İzin ver yardım edeyim ha?
İstemiyorum dedim sana.
Senin de ipini çekeceğim Alican. Sıra sana da gelecek lan.
Bana bak. Ne dedin sen? Sen benim torunumdan ne istiyorsun?
Ya bırak teyze, şimdi seninle uğraşamam ya.
Torunum sana ne yapmış olabilir ha? Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Senin o torunun var ya benim hayatımı kararttı teyze. Ama ondan önce o gelinin icabına bakacağım ben senin.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu acaba?
Teyzem birazdan öğreneceksin zaten ne olduğunu. Şimdi o Demirhan'ın üstüne var ya bomba gibi patlayacağım. Darmadağın edeceğim hepsini.
Gelinim sana ne yapmış olabilir ha? Gelinim ne yaptı sana? Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Bak Pamuk teyzem, güzel teyzem senin hiçbir şeyden haberin yok. Senin o masum sandığın gelinin var ya. Neyse sürprizi bozacağım şimdi, çekil git.
Hiçbir yere gidemezsin. Dur burada.
Ya teyze bırak Allah Allah, bak kaza çıkacak elimden ha.
Hayır. Gidemezsin dedim bak.
Lan manyak mısın? Çekil git şuradan ya. Sülük gibi yapıştın ha.
Nerede bu herif ya? Uğur? Ne oldu oğlum? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Necmi mi gördün?
Yok, o değil.
Tamam oğlum geç sen içeri üşüme, ben geliyorum şimdi. Cemal. Ne söyledin çocuğa?
Anlamadım.
Uğur'a ne söyledin? Niye üzüyorsun çocuğu?
Ne diyorsun sen ya? Niye üzeyim ben Uğur'u? Ha?
Bak bir daha o çocuğun etrafında görmeyeceğim seni. Anladın mı Cemal? Bir daha üzmeyeceksin o çocuğu.
Mahir. Bak çizmeyi aşıyorsun, dikkat et. Tamam mı? Ben Uğur'u üzecek bir şey yapmadım. Asla da yapmam.
Sen mi söylüyorsun bunu? Sen mi söylüyorsun? Doğduğu gün çocuğu terk edip giden Cemal mi söylüyor bunu?
Ne diyorsun sen ya?
Ha?